Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bugün maşallah biraz kendimizi toparladık sayılırız. Ama gerçekten ağrılarımız geçti değil mi Kardelen?
Evet, benim de yok Allah'a şükür.
Kardelen'in de yok, benim de yok. Ee, şöyle diyeyim, anlatayım. Tabii ki bilmeyenler için, bizi yeni izleyenler için de söylemiş oluyoruz. Kardelen'den biz kızımla yani koronayı geçirdik. Daha doğrusu inşallah atlatmış oluyoruzdur yani. Kardelen'in bugünden sekizinci günü, benim altıncı günü. İki gün ben ona baktım. E, sonrasında Kardelen bana baktı. Allah razı olsun eşim, oğlum tabii ki hazırladılar, kapımızın önüne koydular ama temasta bulunmadık hiç. Onlar kapımızın önüne koyuyorlar. Ondan sonra koduk, ayrılıyorlar. Biz de diyoruz ki dışa çıkacağız, siz odadan dışarı çıkmayın. O şekilde iki gündür de biz Kardelen'den mutfakta yiyoruz. İlk önce eşimle oğlum yiyor, gidiyor onlar. Sonra biz geliyoruz ama gerçekten Allah'ım kimsenin düşmanı olsun bilene başına vermesin. Hem hastalıktan bir yana geç, hem temas yapacağım. Evdekilere bir şey olur diye eldivenle alıyoruz. Peçeteyle çatal alsak bir şey yiyemiyoruz. Mesela kaç günlerdir inanmazsınız peynir canım istiyor kahvaltıya. Bir haftadır e, şeyden çıkmadıydı. Bidondan peynir evdeki bitmiş. Dört gündür yemiyorum değil mi ben Kardelen peynir?
Evet.
Hasta olalı beri. Çünkü yok. Çıkaramıyoruz. Zeytin çıkaran bidondan acaba temasta geçeriz bir şey olur evdekilere diye. Bugün de dedik hem sizler bizleri merak ediyorsunuz. Allah razı olsun. Özelden çok yazanlar var ama dönemiyorum, bakamıyorum gerçekten. Yataktan insanın çıkası gelmiyor. Bugün eşimle malları indim, sağımı indim, eldivenleri giydim. Allah'a şükür iyiyim. Ettiklerimi de kendim baktım. Bahçem ama bir görmeniz lazım. Sizi birazdan göstereyim. Şöyle bir gözce dolaştım geldim. Ottan geçilmiyor. E, tabii ki kendin olmadığı gibi olmuyor. Eşim yapıyor da Allah razı olsun. Ucun kıyın yapıyor yani. <laughs> Damı falan görmeniz lazım.
Buna da buna da şükür ama. Ne yapacağız?
Ha, buna da şükür. Gerçekten şükür. Mutfağı yine Kardelen bugün toplamış. İnan ki ana çoğu erkeklerin el becerisi oluyor ya. Bizimkilerde öyle bir şey yok. Yine oğlum babasına bakarak o iyi.
Var.
De eşim de yok. Hatta yapıyor, yiyor. Yine de bize soruyor ne yiyeceğiniz, ediveren diye ama olmadıkları için olmuyor. Yine Allah'ım şükürler olsun. Kendi karınlarını doyurdular. Bizlere zararları olmadı. Biz de Kardelen'le kahvaltı yapacağız. Ee, sağ olsun komşumuz Cumhur da bize poğaça ama simit mi ne alıvermiş.
Hmm, ikisi de var.
Kardelen dedi, ha, yumurta koyam anne dedi, yumurta kaynadam dedi.
İşte bu şekildeyiz. Gerçekten çok zor bir şeymiş. Anlatamayız yani, ne diyeyim size, yataktan insan çıkamıyor. Titreme, üşüme. İnsanın sudan tiksinir mi? Ben gerçekten sudan su içesim gelmiyor artık. Hani haplardan dolayım oldu. Açacağım, beynim işledi çünkü hap açacağım, hap açacağım derken. Şunu söylemek istiyorum. Bir tane takipçimiz, doktorumuz var, ablamız. Allah razı olsun. Bana şöyle yap, böyle yap diye uyardı. Yeğenim hemşire İstanbul'da. Sağ olsun o da çok aradı. Teyze şöyle olur, böyle olur, şu hapları kullanın, iyi misiniz diye. Onların sayesinde düzenli hapımızı kullandık. İyiyiz. Şimdi birazdan aşağı ineceğim. Ee, dediğim gibi Galfaltı'da şöyle, ben yeşilliği çok seviyorum. Artık özledim peynir yemeği, kendi yaptığım zeytini, ondan sonra yeşillik. Bahçemde semizlik otu, marullarımı görseniz böyle yiyeceğiniz gelecek yemeğinde. Ona gazayım, gelin beraber sizlerle Kardelen'de tabii ki kase koymuyoruz. İçinden alacağız. Ee, ne varsa dolabı açmayacağız çünkü. Hani zeytin peyniri getiririz şeyden, kardelen eldivenden alır. Hani evdekileri atlatmışız diye düşünüyoruz da yine de insan beynin işlemiş ama geçer diye korkuyoruz yani. Onun için dikkatte bulunuyoruz.
Evet.
Allah'ım kimsenin başına vermesin bunu. Şimdi maskemi takındım, aşağıya indim. Size şöyle bahçemin otlu halini göstermek istedim. Tabii ki şu temizlikleri yolacağım. Hem tolu yağdığı için hem dün çok kötü bir fırtına vardı. Vallahi hepsi de susamış, kurumuş. Şu eş kulaktan yolmam lazım. Şurada maydanozum vardı. O da kurumuş, sulanmadığı için altı gündür ellenmedi. Şöyle de buraya da maydanoz ektiydim. Onun üzerine bir şey mi, ördek mi gezmiş, nasıl olmuş onu da. Nanem maşallah o çok güzel oldu. Ama biçilecek. E, bunu benim biçmeye dermanım yok şimdi şimdi. Kardeşimi verecektim. O da gelemeyeceği için nasıl olacak bilmiyorum artık. Şöyle bir tane şurada aşk kabağı ektiydim. O maşallah güzel olmuş da. Zaten kardelen göstermişti. Fasulyelerim çubuklara dayamıştım. Bunları böyle diktiydik kardelenle. Ama şöyle yakından göstereyim bak. Geçen senedeki gibi domateslerde yine bir hastalık olmuş. Ana gerçekten neden oldu ki bunlar? Kurumuş herhalde, toludan mı ki? Yağmurdan mı ki bilemedim. İnşallah sesim net geliyordur. Maske olduğu için bir de ne kadar desem sesimde de var herhalde.
Ne? Ne abiniz bakıyor mu iyi size? Ablamın narin bakışı, abimin göz bakışı mı diyorsunuz? Marullarım da aynı tabii ki. Maşallah. Onu demek istedim. Demin yukarıda yakana. Yemeğinin yiyeceği gelecek. Ot ben güzelim demiş. Marul ben güzelim diye. Böyle bahçemi göstermek istedim. Şurada da ıspanak vardı tabii ki, o da kaldı. Ot da büyümüş oradan. Şuraya da hemen altı yedi tane şey yaptırdım. Patates attıydım nasıl olacak ki diye. O da güzel olmuş. Onlar da bir inşallah iyi olunca çapalarım gale. Bakınız. Bamya elemde, ne alemde. Artık ben bunu koyayım telefonu. Ondan sonra yeşillik kazıyım. Ne oldu Aydın? He?
İyi sarı kafam. Aşağılara etmişsin ya.
Ee, endim. Vallahi nanemin güzelliğine bak. Kapatayım şeyi.
Kapat. Evet, soframız da hazır.
Ya da dur. Kısıklı dursun da.
Annem biliyorsunuz ki bahçeden yeşillik kazıp geldi. Bu arada böyle bir konuşunca kendimi farklı hissettim. Kaç gündür video çekmeyince.
Demin bizde bir şeylik oldu, değişiklik oldu.
Aynen.
Aslında bugün de çekmemeyi düşünüyorduk da Allah razı olsun sizlerden. Çünkü yorumlarda da yazmışsınız. Özelde de yazıyorsunuz. Bizleri merak ediyorsunuz. Biz dedik ki bizleri görsünler. Merak etmiş oluyorlar hem diye. Anam kardelen hem konuşayım derken çayını da dem çok katmış.
Olsun olsun. Sonradan üzerine su eklerim.
Onun için dedik kısa ve bir video olsun diye
Ee, annemle beraber yapıyoruz kahvaltıyı ama dediğimiz gibi kaselerden yemediğimiz için ayrı tabaklara koyduk. Ee, annem reçel yemeyeceğim demişti. Şöyle hemen kendime çok az bir reçel koydum. Çünkü ben çilek reçelini çok severim. İşte acı, salatalık, domates, zeytin, peynir.
o şekilde idare ediyoruz. Yani şöyle diyeyim, insanın da banak yemeği canı istiyor. Tamam biz yapmasını yaparız. Ama evdekiler de temas oldu diyecekler, <laughs> ürkecekler, bizden şey edecekler. Onun için yapmıyoruz. Allah razı olsun kayınlam yapıp veriyor, gönderiyor bize. Komşularım, arkadaşlarım da çorbada yapıp veriyorlar. Bir kere diye bin kere Allah razı olsun. Kadın, simit mi yiyeceğim?
Biraz yerim herhalde ya. Koy sen de.
İkimiz öyle şey yapmıyoruz onu da.
Ha, öyle olsun madem.
Biz aslında şey simidi daha çok seviyoruz. Neydi o? Sokak simidi. Bu sütlü süt, ha, sütsüz olan.
Sütsüz olan. Yani bu sütlü.
Şeker yok. Ha, varmış.
Var ya, demin de dedin sen aynı kelimeyi video başlatmadan önce.
Ne bileyim ben.
Şeker yok yok sofrada dedin.
Ne zamandır üç gündür burada kahvaltı etmiyoruz, üç dört gündür. Ondan olması lazım. Abamgilden telefonda konuştuk mu Perihan sesin hiç değişmemiş diyorlar. Aynı. Hani daha kalmış yine diye. Bir kartlık gibi bir şey var değil mi böyle sesimde?
Kısıklık var. Kartlık değil de.
Kısıklık mı var böyle?
Ha.
Kendim de böyle konuşurken hissediyorum ben onu. Sanki daha henüz gripim, böyle ağır bir grip varmış gibi hissediyorum sesimde.
Var var. Evet, sesinde şeylik var anne. Belki benim de vardır.
Ben her zaman kendimi diyordum şu korona acı patlıcanı kırağa çalmaz diye. İnan ki beni bilene böyle yandan çaldı geçti. Yani ucuz kurtulduk. Allah'ım kimseye göstermesin. Yani hiç kimse yani eve girmeyecek diye bir şey yok. Yani ne kadar dikkat etsek de nereden geldiğini biz de çözemedik, anlayamadık.
Bu arada e, yorumlarda gelmiş Perihan e, ne kadar dikkat etsek dedin ama iyi kötü gezmeye gidiyorsunuz diye.
Ha.
Evet gidiyoruz ama annem onu şu manada diyor.
Ha.
Biz çarşıya pazara gittiğimizde annemle maskemizi asla indirmeyiz. Sen bir yandan çayını iç. Onu o manada dedin sen aslında.
Değil mi? O manada dedim ha.
Çünkü gerçekten de hep maskemizi takarız yani biz.
Bu şöyle bir ana butiği gezmeye gitmedik, kafelere gitmedik. Bir gittiysek Nazmiye babama, işte babamın yanına ziyarete gittik.
Evet. Bizde teyze çok ya.
He, onlara gittik. Yani toplum halde gözüküyoruz ya biz.
Avantaj da çok oluyor.
Ee, onun için ana çok <laughs> geziniyoruz gibi oluyoruz.
Evet. <laughs> Aynen.
Bazı, yine de gezdik canım. Şeytana uyduk bazen. Uydu yakamızı yapıştırdı gezin dedi. Uyduk işte, böyle de olduk. Yapacak. Kadermiş, alnımız yazılmış. Bunu da çekeceğimiş varmışız. Yaptık yani.
Öyle. Aynen.
Atlattık. Oğlum diyordu ki, oğlum diyordum bak maskeyi takın diyordum. Ana kime gelmiş virüs diyordu. Hani nerede var diyordu bak. Hep öyle diyordu bize. Ha dibinde kapı komşusu biz olduk. <laughs> Çünkü biz kapı komşusu olduk. Herkes bir odaya çekildiği için ayrı çıkmıyorlar yani. Biz şimdi kardelenle kahvaltımızı edelim. Ondan sonra bakalım gösterebilirsek şu etliklerimi sizlere, hindilerimi gösterelim. Şimdi arkadaşlar ben aşağıya indim. Tabii ki eşim mallara bakıyor. Ben hiçbir şey ellemeyeceğim. Sadece şöyle yakından göstereyim. Eldivenleri de giydim elime. Ee, gazlarıma değil, hindileri yemleyeceğim. Tavukları yemledim tabii ki. Sizlere onları göstermek istedim. Maşallah bugün iyiyiz kardelenle. Şöyle şu kabaranlar erkek oluyor. Toplam sekiz taneydi mısırımız. Şimdi dört beş gündür ben ettiklerime bakmıyordum. Ama maşallah dört gündür görmedim. İyi olmuşlar. Minnoş, nerede yavrular? Onların yemini verdim şimdi ettikler. Çünkü şuraya da kapıyı örtüyorum ki ördekler yemlerini yiyorlar. Bakınız buraya da yem döküyoruz. Çünkü yerleri dar olduğu için. Aha, biri de buraya yatıyor böyle. Yarısı da öbür tarafı gazdan olduğu yere geçmişler.
Damda da terledim. Yani içeri girince dıştan maske olduğu için. Vallahi yaklaşık üçer kilo vardır bunlar tahminen. Daha hiç kesmedik. Hatta benim ilk hasta olduğum günlerde sırada bir tanesi ettikten atılmış gitmiş, ölmüş. otuz tane aldıydım. yirmi dokuz tane kaldı. Allah'ım yedirmeye nasip etsin. Burada da hindilerim yeri. Onların yemini suyunu da verdim hazır. Nereye gidiyorsunuz? Bunlar da burada geziniyorlar. Hava sıcak olduğu için artık yer bulan kendine geziniyor. Eşim de koyunları salıvermiş. Bir de onları göstereyim. Yani tokluları devamlı toklu koyun olmadığı için evde tokluyu koyun diyoruz. Koyunu toklu diyorum ben. Tuk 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 tuk. Bakalım ıslık çalabilecek mi? Kulu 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 kulu. Ne? Ne diyorsun? Şöyle kedilerimizi gösteren. Diyeceğiniz ki pera, e, takip mesafesini koruyorsunuz mu? Gerçekten koruyorsun. Eşimin yanına falan sokulmaz. Daha doğrusu yanına bile sokma bizi. Bakınız sizi bunları dördün. Aha! Şundan oyunu şöyle sizi yakından göstermek istedim. Ben bunlara normalde e, maymun gibi böyle hareket yapıyorlar bunlar. Minnoş gel. Gel annem. Gel kuzum sen. Sen beni özlemişsindir kaç günlerdir. Değil mi? Haydi çekil de tokluları gösterin. Şimdi kaçarsın benden. Sağ olsun eşim evde olduğu için. O da mal maşat alıştı artık gal mallara bakmaya. Bunlara da iyilik yaranmıyor. Biz bunları dışa salıyoruz gezinsinler diye. Onlar da kapı başında beklerler böyle. Şöyle bir de çayırı göstereyim ki. Çayırda gazlarımız çayıra gidiyorlar. Bu şeyde kindin doğru salıveriyoruz. Çayırda su olmadığı için öğlenin sıcağında evde oluyorlar. Ne annem ne? Ne istiyor? Nasip olursa bayramda bunlar kurbanlık. Allah'ım niyetimizi kabul etsin gale. Bakınız şunların oynayışına bir. Sanakı gören ona dıştan bir gören dövüyor zannedecek. Ama oynuyor yavrularla. Minnoş, şşt. Ne oldu? Ha? Maşallah koca koca oldu. Aydın yemleri var değil mi bunlar? Şimdi eşim malları baktı tabii ki. Ben sağacağım için o asla dama girmez. Şimdi inekleri de göstereyim. Ben de hayvanlarıma. Yanlarına daha iyicelem şey değil mi? Ne annem ne? Aha, aha ördekler de üçlüler burada. Üçlü kalyonla. Ben dedim gece gündüz belası kazası ineğim doğurursa dedim kovaları su koydum. Suyu neden koyuyoruz ki e, hayvan e, zor doğum yaparsa buzağı bungun, bungun doğarsa diyemedim maske ağzımda olduğu için.
E, bungun olunca su döküyoruz. Üzerine soğuk su. Hazır olsun gece gündüz diye kovaları kattıydım. Ama ördekler mahvetmiş. Yeniden doldururum. Maşallah Ramazan görmeyele. Tabii ki ben dünden beri sağıp çıkıyorum hemen süt falan eşim içirdiği için. Değil mi kuzum? Oğlum benim. İneğim de gününü, e, bugün gününü bitti herhalde. Dün mü bitti? Yigi de hazır. Yigiden kurtuldum. Ama bir dama el, az, el atmam lazım. Süpürülecek olmuş. Kızım. Arzum yatıyor kuzum benim. Ne oldu anne? Sakız mı çiğniyorsun sen? Abalar abiler gale dua ediyorsun da yavrum belası kazası doğursun değil mi kızım? Allah'a emanet. Allah'ım dil ağız bilmeyen hayvanların yardımcısı olsun. İki tane zaten sağılı ineğim. Değil mi? Bakınız. Bunu hep soruyorlar. Acaba bu hayvanda bir şey mi eksikliği var? Hasta mı değil mi diye. Bunun sürekli böyle suluğunu bilene köpürdür bazen. Hep dili dışta olur. Veteriner geçmiş gün ilaç mı verdi, bir şey oldu. Ama bunlar simenterlen cinsi böyle oluyormuş herhalde. Yine de pek bilgim yok. Sürekli doğalı bir herif küçükten beri dili dışta oluyor bunun. Değil mi panda? Kuzum. Bak. Konuşmak istiyor herhalde. Çocuk dilini konuşamıyor herhalde. Buruyor buruyor geri kalıyor. Şimdi artık çıkayım ben. Tabii ki biz Kardelen'den yukarıda olduğumuz için vallahi da üç dört gündür dışa çıkmadı. dört beş gün oldu. Daha fazla belki. Artık ineğimin de doğumu geldi. En son çıkarız galiba belası kazası doğurduktan sonra. Şimdilik hoş, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.